Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın, milyonlarca çalışanın merakla beklediği asgari ücretle ilgili açıklamada bulundu.
Maddi ve manevi olarak çok şey,
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın, Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası'nın düzenlediği iş adamları ve sektör temsilcileriyle buluşma toplantısına katıldı.
maddi ve manevi olarak çok şey.
Burada iş dünyasının sorularını dinleyerek soruları cevapladı. Toplantı sonrasında Adıyaman Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'ni ziyaret eden Bakan Yardımcısı Aydın, engelli çocuklar ve aileleriyle sohbet etti.
Tamam. Kurumlarını yaptık. Kurumları yapıldı. Hepsini yapıldı.
Adıyaman Merkez Örenli Mahallesi'nde yapımı devam eden kalıcı deprem konutlarında incelemede bulunan Ahmet Aydın, burada gazetecilerin sorularını cevapladı.
Asgari Ücret Tespit Komisyonumuz çalışmalara başladı. İlk toplantısını da yaptı. Önümüzdeki pazartesi itibariyle ikinci toplantısını da yapacak. Ve bu ayın içerisinde, bu ayın sonuna kadar e, asgari ücret e, konusunu e, mutabakata bağlayacak. Diliyoruz ve umuyoruz taraflar mutabakatıyla çıkacak olan bir asgari ücret e, tarifesi ki iktidarımız, hükümetimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, bütün küresel ve bölgesel krizlere rağmen, bütün ekonomik süreçlere rağmen vatandaşımızı enflasyona ezdirmemeye çalıştık. Bütün gayretimiz e, bunun için oldu. Ve bu manada da e, malum iki bin ikide yüz seksen dört lira olan asgari ücreti bugün itibariyle on bir bin dört yüz iki liraya kadar çıkartmış durumdayız. Aslında reel olarak baktığınızda tam üç kat arttırmış durumdayız. Reel olarak asgari ücret üç kat arttırmış durumda. Ve inşallah yeni asgari ücret tarifesi de temennimiz tarafların yine mutabakatıyla enflasyona ezdirmeyecek şekilde bir asgari ücret e, oluşumu. Bu noktada ciddi çalışmalar sürüyor. İkinci toplantıyı da önümüzdeki e, pazartesi yapacak ve bu arada biz malum iki bin on altıdan beri bir asgari ücret desteği de veriyoruz. Her çalışan başına beş yüz lira asgari ücret desteği veriyoruz. Ve bugüne kadar e, bir nokta yedi milyon iş yerinde yaklaşık yirmi beş milyarlık bir e, asgari ücret desteği de e, vermiş durumdayız. Yine e, özellikle bütün ücretlerde asgari ücret tarifesine kadar e, e, bir vergi muafiyeti getirdik. Bütün çalışanlara ilişkin olarak ve bu da ciddi bir vergi istisnasıdır ve bu konuda çalışanlarımıza rahat ettirmek adına asgari ücret kısmına kadar olan e, vergilerde e, bir muafiyet getirdik. Bugün itibariyle Adıyaman'da kırk bir bin üç yüz yirmi dört konutun inşaatı devam ediyor. Gerek toplu konut olarak gerek köylerde köy evi olmak üzere çok ciddi sayıda e, her taraf adeta bir şantiye dönmüş durumda.
Evet efendim, çekiyoruz.